E, bize yutturulan yalanlar olduğunu söylüyor. Bunların başında mesela şimdi medyada, cartta, curtta e, <clears throat> Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucu fikrinden, kurucu anlayışından bahsedilir. Sanki Türkiye Cumhuriyeti bu modernlik belasının e, keyifle yaşanması için kurulmuş bir devletmiş gibi bir iddia dolaşır ortalıkta. E, bu en büyük yalan. Yutturulan en büyük yalan. E, Türkiye Cumhuriyeti bir İslam Cumhuriyeti olarak şekil aldı. Ha, İslam Cumhuriyeti haline gelmedi. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin Türkiye Cumhuriyeti olabilmesi için İslam devleti olması vazgeçilmez bir şeydi. Cumhuriyet ilan edildiği zaman Kanun-i Esasi'nin birinci maddesi Türkiye Cumhuriyeti'nin idare şekli Cumhuriyettir şekilde değişti. Bir Kanun-i Esasi vardı. Ee, bin dokuz yüz yirmi bir yılında kabul edilmiş. Bu bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet'in ilanıyla beraber değişti. Nasıl değişti? Birinci madde, Türkiye Devleti'nin idare şekli Cumhuriyettir. İkinci madde ne oldu? Türkiye Devleti'nin dini, dini İslam'dır şeklinde oldu. İkinci madde. Dolayısıyla yani sen bir cumhuriyet ilan ediyorsun. Ne o? Dazlaklar Cumhuriyeti mi ilan ediyorsun diye sorduklarında hayır. Ben İslam Cumhuriyeti ilan ediyorum diye cevap vermek mecburiyetindeydiler. Anlatabiliyor muyum? Yani yeni kurulan devlet neyin nesiydi? Bunu izah etmek lazım. Hayır, ben o zaman laik bir devlet kuruyorum deselerdi acaba kaç tanesi sağ kalırdı? O gün. İstiklal, yani İstiklal Harbi'nin ertesinde Cumhuriyet ilan ediyorsun ve diyorsun ki ben kardeşim laik, demokratik, insan haklarına saygılı bir devlet kurdum. Gel ulan derlerdi o zaman sana. Gel ben sana göstereyim o devleti. Ama ne oldu? Ee, bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Cumhuriyet Halk Partisi kendi e, kuruluşunun nelere müstenit olduğunu dünyaya göstermek üzere altı ok benimsedi. Tövbe. Dört, dört ok, dört ok önce. Sonra iki tane ekleniyor. Ama sonunda bir altı ok diye bir şey çıktı karşımıza. Ee, Bunlardan bir tanesi de laiklik. Bu laiklik e, bin dokuz yüz otuz yedi yılında Altıok'un anayasaya girmesiyle beraber Türkiye'deki resmi hayatın bir parçası oldu. Yani bin dokuz yüz otuz yedi yılına kadar Türkiye laik bir devlettir diyeni döverlerdi. otuz yedi yılına kadar. Ama otuz yedide Cumhuriyet Halk Partisi'nin Altıok'u anayasaya girdi. Girdikten sonra da aa, demek ki bir de bir de laikmişiz. Çünkü işte devletçiyiz, efendim milliyetçiyiz, e, halkçıyız, e, efendim inkılapçıyız, cumhuriyetçiyiz falan filan var. Bunlardan bir tanesi de laiklik. Yani Türkiye'de e, devlet idaresi bakımından laiklik en gözden çıkarılabilecek e, nedir? E, prensiptir. E, ama bugün sanki laiklik olmazsa Türkiye olmazmış gibi bir numara çekiyorlar. Siz de yutuyorsunuz. Yani siz onu yuttuktan sonra adam bir numara daha çekiyor tabii ki. Onu da yutuyorsunuz. Televizyonu kapamıyorsunuz bir türlü.